Yaklaşan Kurban Bayramı nedeniyle vatandaşları yolculuk telaşı sarmaya başladı. 9 günlük Kurban Bayramı tatili ile birlikte bayram yolculukları başladı. Kurban Bayramı'nı ailesiyle bir arada geçirmek isteyen vatandaşlar yolculuk için otogara akın ediyorlar. Şehir otogarı bayrama sayılı günler kala yoğun bir tempo içine girmiş durumda. Otogarda bilet bulmak imkansız hale geldi. Kurban Bayramı tatili ile birlikte bayram yolculuğu bu hafta iyice hızlandı. Bayram tatilini izinleriyle birlikte birleştirenler yollara şimdiden düşerek yollarda yoğunluğu arttırdı. Kurban Bayramı'nı fırsat bilip şehir dışına çıkan vatandaşlar ailelerini, eşlerini, dostlarını görmeye gideceklerini, bayramdan sonra tekrar Siirt'e döneceklerini belirttiler. Şehir dışından Siirt'e bayram nedeniyle gelen vatandaşlar ise bayramı aileleriyle birlikte geçirip tekrardan geldikleri yere gideceklerini dile getirdiler.
Bayram yolculuğu. Nereye yolculuk? İstanbul'a. Eşimizi, dostumuzu, çocuklarımızı görmeye gidiyoruz. Tekrar döneceğiz. Burası bizim memleketimiz. Doğma 15 yaşına kadar buradaydım. 50 yaşından sonra tekrar geldim. Çocukların yarısı burada, yarısı orada şimdi. Sürekli gidip geliyoruz.
Yolculuk İstanbul'a inşallah. Oraya akrabaları görmeye gidiyorum. Bayramdan sonra da dönüş yapacağız ziyaretlerden sonra. İnşallah kısmetse bayram sonrası dönüşümüz var.
Yolculuk İstanbul'a. Akrabaları görmek şey değil de ben zaten kendim İstanbul'da oturduğum için İstanbul'a buraya akrabayı görmeye geldim. Geri İstanbul'a döneceğim.
Akrabaları görmek için geldim İstanbul'dan. Onları görüp gideceğim Allah'ın izniyle. Fırıncılık yapıyorum. Fırında çalışıyoruz. Şişli, Pangaltı'nda. Akrabalarım, ailemle oturuyorum. Babamı ve annemi görmeye geldim. İşte onları görüp gideceğiz. Bayramlaşıp öyle gideceğiz.